Ne? Ne kadar oldu bu? Anneciğim, ben pastaneye gidince simit alacağız.
Efendim. Tamam hadi.
Bir de tatlı.
Tamam anneciğim.
Kedi atlayışı. Evet, ama kedi atlayışı dediğimde kedi çocuk. Kertenkele mobile. Kerten mobile dediğimde kertenkele. Baykuş kısmı. Baykuş kısmı.
Hadi. Tamam hadi.
Ama baykuş planı. Baykuş yaptı.
Bu tarafa dönün çocuklar, bu tarafa.
Baykuş. Ama kız ne?
Kızım hadi.
Kız ne? Kız kız. Baykuş kız mı? Kız mı? Allah'ım şöyle. Vi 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 vi. Pastane mi? Pastane burası mı?
Gel. Araba duruyor. Yavaş. Yavaş. Bak bak. Fırladı gitti.
Bir tane geldi önce.
Hayırlı işler. İki tane poğaça alayım, sağ olun. Sade. Hı hı. Evet. Yok. Aylin beslenme çantanı aç kızım şeyi. Beslenme kutunu falan aç. Hazır et. Hemen içine koyalım. Tekrardan selam canlar. Kızımı okula götürdüm, geldim. Şimdi Alper'le Aytuğ'u kaldırdım. Onların beslenmesini de hazırladım. Hemen böyle paket yapacağım. Paketleyeceğim. Çayımı da koydum ocağa ama tabii henüz demlemedim. Şu Al- Alper'inki. Bugün tost yapacaktım ama zaman kalmadı. Geç kalktık bugün. Ee, geç kalkınca haliyle Aylin'i de okula geç götürdüm. Ee, doğal olarak oradan geç döndüğüm için de e, çocukları, oğlanları da geç kaldırmış oluyorum. Öyle olunca vallahi tost yapamadım. Neyse, bugün de ekmek arası yesinler. Bir şey olmaz. Hah, çayım da kaynıyor. Altını kısayım. Hemen Nesquik'imizi de bir yapalım. Ay içine düşürdüm. Ay her gün böyle sabah telaşı.
Süt. Bu da az kalmış. Önce bunu bir koyayım da. Heh, Aytu kalkmadı mı daha? Ha? Ha. Elektrikli sobayı da kapatmayı unutmayın ha aşağı inerken. Of, döktüm. Çocukları bir okula göndereyim. Ondan sonra hemen çayımı demleyeyim, kahvaltımı hazırlayayım. Dün akşam eee, çocuklarla mutfakta çay içelim dedik. Çayı ısıttık işte. Çay içelim dedik. Çay içerken de işte böyle öyle şey yapıyorduk, tamam mı? Ee, Aytu kendi kendine böyle bir şarkı mırıldandı. Benim e, çok sevdiğim bir şarkıydı. Kendi kendine böyle mırıldanınca, aa Aytu sen bu şarkıyı nereden duydun dedim. Ben çok severim bu şarkıyı dedim. Bilmiyorum dedi, sabah bir yerlerde çalıyordu. Bir yerlerden duydum, kulağımda kalmış falan dedi. Alper Doğan da dedi ki anne açayım istiyorsan dedi. Aç oğlum dinleyelim dedim. Ondan sonra Alper onu açtı, dinledik. Sonra tekrar açayım anne, tekrar aç çocuğum, bir kere daha dinleyelim, bir kere daha dinledik. Derken hadi istek şarkı. <laughs> Herkes sırayla kim ne istiyorsa, Aytu sırayla ne istiyorsa o çalındı. Alper sırayla ne istiyorsa o açıldı. Şeyden, YouTube'dan açıyoruz. Ben sırayla ne istiyorsam onu açıyorum. Aylin öylesine. Tabii bu arada Yakup uyumuştu. Dün aşı olduğu için erkenden uyudu. Ben de e, hem biraz soğuk algınlığı vardı hem de e, ateşlenmesin diye ağrı kesici vermiştim. Ondan dolayı da zaten erkenden uyuyunca yani böyle keyifli saatler geçirdik çocuklarla beraber. Güzel oldu, hoş oldu. Hatta Instagram'da da fotoğraf paylaştım. Instagram'dan takip edenler de orada görebilirler. Instagram'ım Gök, Göknur Çavuş dört çocuk annesi diye girdiğinizde e, e, çıkar karşınıza. E, orada da zaten böyle küçük bir e, o anı ölümsüzleştirelim dedik. O anı böyle bir fotoğraf karesine aldık, paylaşmıştım canlar. Şimdi çocukların beslenmesini koyayım. Böyle güzel çocuklarla birlikte böyle güzel aktiviteler yapmak gerçekten enerjinizi e, bir kat daha artırıyor. Akşam e, tabii şarkıları dinliyoruz falan. Bu arada e, kahkahalar havada uçuyor. <laughs> Çok güzeldi yani. Bundan sonra arada bir yapalım böyle, sık sık yapalım. Şu Alper'in, e, şu Alper'in. Önce bunları vereyim. Alper al anne. Çantanı koy. Ha. Sürekli bir boyama şeyi başladı çocuklarda.
İnternet üzerinden şey, e, bir tane boyama şeyi buldular, oyunu buldular internetten. E, benim telefona indirdiler, kendilerinin telefonlarına da indirdiler. Hepsi hep yerden alıyorlar telefonlarına, boyama yapıyorlar. Vallahi çantanın yüküne bakın. Aytu, beden kıyafetin ranzanın üstündeydi. Aytu'nun bugün ilk iki ders beden. Senin kursun var değil mi Alper bugün? Evet, şimdi çayımızı demleyelim. Şimdi çocukların beslenmesini hazırladık. Çayımızı bir güzel demleyelim.
Ne zaman almaya gideceğim bunları ya?
Ha?
Ben ne zaman almaya gideceğim?
Neyi?
Kitapları.
Ee, bugün gider herhalde artık. Dün sağlık ocağına gitti ya, Yakup'u sağlık ocağına götürdü. O yüzden zamanı kalmadı. Dün çünkü git.
Anne ben çok üşüyorum.
Montunu giy hemen. Hatta e, şimdi Aytuğ montla koşturamayacağına göre normal bir ceket giymen lazım öncesinde.
Evet.
Tamam, anladın mı beni? Şimdi ilk iki ders beden. E, beden kıyafeti de yarım kollu.
Yapma. Hayır.
Ha?
Benim kuşu var.
Ay. Ceket, şimdi yukarı çıktım, Aytuğ'a ceket aldım geldim. Eşofmanının ceketi var aslında, onu niye giymiyor? Aytuğ! Aytuğ! Sen niye eşofmanın ceketini giymiyorsun? Takımın zaten, takımın ceketini niye giymiyorsun?
Ben onu sevmiyorum.
Neden? Ha?
Sevmiyorum ben onu. Hadi hadi.
Ay Allah'ım.